Evlerini basmış hatta. Daha dokuz yaşında evlerini basmış, annesi içeri almamış. Kızın annesi. Öyle de bir şey, böyle gözü kara bir delikanlı yani şu anda da öyle.
Ya delikanlı değil yani dokuz yaşındaki bir yani
<laughs> dokuz. Ama geç yani delikanlılık zamanında
böyle yapmışlardı, böyle yapmışlardı. Hadi lan oradan demişlerdi. Bir tane çakmışlar.
<laughs> Gizem'i görmek istiyorum. Gizem'i görmek. Neyse buna çok çalıştım. İki gün seminere geldim. Ee, bu şey var ya, o
Danışmanlara da gittiniz.
danışmanlara da gittim, evet.
Ha tamam, okey. Ne oldu?
Valla kendimde çok şeyler oldu da ben vekaleten oğluma girdim, onu anlatacağım.
Okeydir. Buyurun.
Benim e, doksan bir doğumlu oğlum var ama yanımda değil, Amerika'da.
Hı hı.
Bunun on yedi on altı yaşından bu yana gözünde üveit vardı. Çok ağır yaşıyordu üveiti. Burada başladı, burada devamlı oluyordu sık sık senede iki, üç, dört. Oraya gitti, orada da devam etti. Bu gözün arkasındaki işte o görme şeyi dağılmış. Yani bir cama nasıl taş vurarsın da dağılır, görme şeyi yoktu çocuğun. Ondan sonra ben buna çok üzülüyordum. Onun için işte hem sizin nasıl yapılacağını öğreneyim diye gittim daha doğrusu. Ben altmış beş yaşında bir kadınım. Göze çalıştım işte. Bu biraz böyle sekiz yaşında falan böyle bir çapkın bir çocuktu yani. <laughs> Nasıl desem, şu anda Amerika'da, Kaliforniya'da. Neyse vekaleten ben ona çalışma yaptım.
Ama
sekiz yaşında ayrıldığı kız Gizem bizi mahvetti. O üveyt etti yani çocuğu. Görsel ayrılık değil mi bu?
olabiliyor, evet. Görsel ayrılık olabiliyor.
O sekiz yaşında olan on on iki yaşa kadar falan sürdü. Ee, ondan sonra bu çok istedi, perişan oldu. Kız yurt dışına gitti dediler, göstermediler. Neyse orada ağladı, çok ağlamıştı. Böyle e, gözleri kanlanmıştı. Geldi, oğlum niye ağlıyorsun? Okuldan geldi. Anne Gizem'i saklıyorlar benden, göstermiyorlar dedi. Anne ben yaşamak istemiyorum, Gizemsiz yaşamak istemiyorum diyor. Çocuk vuruyor kendini yerden yere.
Bu olay tam yani böyle Leyla Mecnun, Ferhat Şirin, yani tam öyle bir
Evet, evet, evet. Düşünün sekizde başladı, dokuz on işte o aralarda bitti yani. Gö- göstermedi ailesi. Çünkü kız, kız büyük bir kaza geçirdi. Ee, sakat kaldı çocuk. O göstermek istemedi aile, gizledi çocuğu.
çalışma yaptığın sonra ne oldu?
E, ben e, ama üç gün üst üste yaptım.
Tamam.
Aynı şeyleri üç gün üst üste yaptım. Yaptım. E, bir gün bir ben onu aradım. Bak çalıştım ya, acaba ne oldu diye. Anne çok kötüyüm, görüşemem şimdi seninle dedi. Zaten de gece gündüz davası var ya.
Tabii.
Bekledim, aradım.
A- arada on saat var bu arada.
Ondan evet on saat var.
Kaliforniya tam da şeyin, evet.
Evet. Ondan sonra aradım. Sonra ben sana dönerim dedi. İki gün sonra döndü bana, göz kapalı. Ben çalıştıktan sonra o gözü kendiliğinden böyle kapatmış. Doktordan randevu almış ama bir hafta on gün sonraya randevu vermiş doktor. Doktor demiş bu üveit değil. Bu demiş değişik bir şey. Ben böyle bir şey görmedim demiş yani. Ee, bir yirmi gün sonra falan tekrar gel demiş. Tekrar gittiğinde hem gözdeki o astigmat hem de arkadaki üveit, üveit tamamen yok olmuş. Astim, e, göz derecesi işte iki nokta üç bilmem bir nokta sıfır bir şeyler oluyor ya. Bir tanesi tamamen sıfırlanmış, bir tanesinde çok az bir şey kalmış. Gözlükleri küçülttüler. Şu anda gözlükler tamamen değişti. Anne diyor gözümün önü aydınlandı, tepemden diyor sanki Amerika tepemdeydi, onu indirmiş gibi hissediyorum kendimi diyor. O kadar bende yük varmış sanki sırtımda. Ne oldu bana ben an- anlamıyorum diyor çocuk.
Wow.
İşte böyle bir, bir olay yaşadım yani böyle uzaktan uzağa.
Ya bu, bu- yani bu şey gibi zaten bunu şu, yani yarın televizyonu al e, ba- şeyde ya benim için çok büyük bir olay değil bunun olması ama ama yani dışarıda duyulsa bu, al bunu şeye, baş habere, yani işte buradan çalıştı Amerika'daki oğlunun gözleri falan dan dan falan, yani zaten bunları bunlar zaten kabul edilse tıp değişir.
Evet, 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 evet. Ama, evet,
O da ayrı bir olay da. Ama burada bak, burada üveitin geçebileceği aşikar. Ben bunun geçebileceğini biliyorum ama tabii işin daha da ilginç tarafı sizin buradan e, çocuğunuzdan habersiz bir şekilde bunu çalışıp orada etki etme.
evet, evet.
O da daha da enteresan bir şey.
Ama tekniğini öğrendim ya, tekniğini öğrendim, ne diyeceğimi biliyorum. E, geldim, dinledim güzel. En ön sıranın bir arkasındaydım ben. Ben o gün çok duyguya girdim ama. İnanılmaz ağladım onun yerine.